Herkese kolay gelsin gençler. İyi çalışmalar diliyorum. Yine iki bin yirmi beş sınavında T Y T'de çıkacağını düşündüğüm bir soru yazdım. Hemen bakalım. Matematik öğretmeni Eren Hoca, yani ben, tahtaya karekök yüz kırk dört, işte iki yüz yirmi beş, üç yüz altmış bir gibi ifadeleri yazdıktan sonra öğrencilerinden bu ifadeleri farklı biçimde yazmalarını istemiştir. Bakalım öğrenciler ne demiş? Ali, karekök yüz kırk dört eşittir on iki. Evet, çünkü on iki ile on ikiyi çarptığımızda yüz kırk dört yapar. Bu Ali'nin cevabı doğrudur. Zeynep ne demiş? Karekök iki yüz yirmi beş için hocam on beştir demiş. Çünkü demiş on, bu karekök iki yüz yirmi beş ifadesini karekök içerisinde yirmi beş çarpı dokuz olarak yazabilirim. Evet, çünkü yirmi beş kere dokuz iki yüz yirmi beş yapar. Sonra bunları ayırabilirim demiş. Ayrı ayrı yazmış. Tamam, bu da güzel. Zaten şu beş yapar, şu arkadaşım üç yapar, on beş demiş. Zeynep'ciğim bravo, doğru. Ege ne demiş? Hocam üç yüz altmış bir on dokuzun karesinden kare karekökü götürür on dokuzdur. Çok doğru söylemiş. Ayşe yüz kırk dörde ayırmaya çalışmış. Ee, yetmiş iki çarpı iki tamam. Karekök yetmiş iki çarpı karekök iki ona da tamam. Ee, karekök yetmiş iki otuz altı çarpı ikiden altı kök iki yapar. Ama bunun yanında çarpı kök ikisi nerede? Ha, burada bir hata var o zaman Ayşe, güle güle. Mert'e bakalım. iki yüz yirmi beş, yetmiş beş çarpı üç, kök yetmiş beş kök üç, kök yetmiş beşi beş kök üç, kök üçü de kök üç zaten. Kök üç ile kök üç çarpılırsa biliyorsunuz üç yapar. Dışarıdaki beş ile de üç çarptığımızda on beş. Yani kısacası Mert'in cevabı da doğru. Bu da böyle bir sorumuzdu gençler. Umarım sınavda çıkar ve siz de çat diye yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.